Şok şok şok. Kampta başımıza gelenler, telefon bozuldu.
<laughs> Haftaya ne olacak merakla bekliyoruz abi.
Eğer telefon bozulursa ve nerede olduğunuzu mesela bilmiyorsunuz.
Oradan bir yerden ben geçmişimdir muhtemelen.
Mutlaka Mami'nin bir mağarası vardır.
<laughs> Şuraya gelsene bir.
Ya da saatin kaç olduğunu bilmiyorsun. Bak. İlkel bir alandasın abi. Saatin kaç olduğunu bilmiyorsun. Ne yapacaksın abi?
Bir şey soracağım abi.
Nasıl bulursun mesela?
Ne?
Doğal bir alandasın. Saatin yok, telefonun bozuldu falan. Saatin kaç olduğunu bilmiyorsun.
Yeri koklayarak.
Gideceksin abi bak şöyle hemen. Uğur. Saat kaç kanka? 13.35. Yani saati öğrenmek için uygulayacağınız yöntem bir başkasına sormak. <laughs>
Şimdi arkadaşlar. Orası çadır yeri. Tamam mı? Oradan buraya geliyoruz. Akşam burada oturuyoruz.
Burada oturuyor.
Alkol içiyoruz falan vesaire.
Deme o. Deme, yok.
Ha tamam.
Yok öyle.
Su içiyoruz, meyve suyu içiyoruz.
Tamam.
Sonra bir takım lavabo ihtiyaçları oluyor.
Hı.
Buradaki en ıssız bölge de şu bölge.
Tamam.
Ancak arkadaşım, hatta münasebetsizin bir tanesi gelmiş tam bizim bu önümüze hamak kurmuş.
Uzak.
Tuzak yani, ne yapacağım ben buraya mı halvet gidereyim?
Ne kadar alkollüsün testi yapmış.
Şey, halvet miydi o? Halvet miydi?
Ne oluyor?
Bir şeydi, halvet olmak.
Yok işte. Mesela kafası ayık olan bunun altından geçer ya da yanından geçer gider. Kafası çok güzel olur. Mesela buna takılan gördük mü akşam? Abi sen yeter daha içme diyeceğiz.
He.
Uyutacağız onu.
Şey, meyve suyu. Ama o kelime neydi? Neydi? Halvet olmak mıydı?
İlişki anlamında mı?
İlişki değil.
Bak.
Hacet, ha şey, <laughs> hacet, hacet.
Ha.
Hacet, hacet.
Hacetini giderme.
He, aynen.
Tamam.
Nerede o bunun sahibi?
Bunu kuran kim? Furkan mı?
Aha, Furkan. Bak.
Tamam deli ya.
Kablo koymuş abi.
Doğada ne yapacaksın kabloyla?
Kitap koymuş. Sanki okuyacakmış gibi.
Bak sanki okuyacak.
Bir de hani kalın kitap almış ya, okuyacakmış gibi.
Bak Nurullah orada bak.
Oraya bir zoom yapsana.
Ne?
Sanki bak.
Puslu puslu uzaklara bakıyor. Cool.
Bütün tamam kalabalık burada. Herkes burada sohbet muhabbet.
Aha, kahve almış.
Şöyle çeksene şuraya bir.
Bak.
Bütün kalabalık burada.
Herkes goy goy yapıyor.
Herkes sohbet muhabbet devam ediyor böyle.
Evet, tat.
Boş yapıyor orada. Bu adam bak.
Bu burada kitap okuyor.
Gel buraya. Bu adam burada. Hepinizden tiksiniyorum modunda. Karşıya geçmiş elinde sigara.
Ha, almış.
Aslında kitap okumuyor abi.
Kitap okuyor. Çadırı kurduğu yeri gördün mü mesela? Hani, ha.
Gördüm gördüm. Gördüm gördüm. Tam böyle şeyde hani gelen geçen görsün bizi işte der gibi.
Yani bak.
Gelen geçen beni görsün der gibi.
Kur'an diyecek ki o ne kadar şey erkek. <laughs> Ay erkek ya.
<laughs> Nurullah, pantolon nerede?
Pantolonu senin için gece giyeceğim.
Görüyorsun. <laughs> İşte bu adamın gerçek yüzü bu. Sözde orada kitap okuyor.
Ha.
Cool cool pozlar veriyor.
Kitabı ters tutuyor bir kere.
<laughs> Ama aslında bu adamın içinde bir şeytan var. <laughs>